Herkese merhaba, yeni bir açılıma hoş geldiniz. Bugün önünüzdeki yirmi dört saat içinde sizi neler bekliyor? Kartları bunu soracağım. Meleklerin senin için mesajı nedir? Evrenin senin için mesajı nedir? Nokta atışı şok olacağın şeyler söyleyeceğim. Hissediyorum şimdiden. Hemen kartları dizelim. <clears throat> E, zamansız bir <clears throat> açılımdır. Denk geldiğin her an önündeki yirmi dört saat için niyet alabilirsin. Açılıma enerji dahil olmak içinse videoyu beğenip ya da beğenmediysen dislike butonuna bile basabilirsin. Kanala abone olmuş olman ve yorum bırakman yeterli. Haydi bakalım enerjiler ne yönde? <clears throat> En doğru, en net mesajları almayı niyet ediyorum. Beni izleyen ve beni dinleyen tüm abonelerim için. Evet. Şimdi aa, şurada bir kart kalmıştı. Tarot kartlarından. Değnek sekizlisi. Bu senin mesajın. Şunu şuraya bırakıyorum. <clears throat> Tüm kartları dizdikten sonra yorumlamaya başlayacağım. Bu arada sen videoyu beğenip kanala hala eğer abone değilsen abone olabilirsin. Arada canlı yayınlarımız oluyor. Canlı yayında abonelerimize özel açılımlar yapıyoruz. Bunları kaçırmak istemiyorsan mutlaka abone olmuş olman gerekiyor. Bu da gelmek istedi, alıyoruz. Evet. Haberleşmeler var bu yirmi dört saat içinde. Hiç beklemediğin yerlerden haberler alabilirsin. Evet. Haydi bakalım başlıyoruz. Seni önündeki bu yirmi dört saat içinde neler bekliyor?
Net nokta atışı mesajlar var burada. Sen de şaşıracaksın duyduklarına. Evet. Şimdi tüm kartlar gözüküyor mu diye bir kontrol ediyorum hemen. Şimdi sana bir haber var. Bak bu kart e, desteği aldığımda kalmıştı. Aldığım yerden. Bu ne demek oluyor? Bir haberleşme, bir haber alma. Sana hızlıca gelen haberler olacak. Hiç beklemediğin bir yerde. Yani haber trafiğine geçeceksin. Telefonun hiç durmayacak. Sürekli mesaj alacaksın. Uzun zamandır konuşmadığın kişilerin birden seni arayası tutacak. Ya da dediğim gibi bir yerden bir haber bekliyorsundur ama çok zaman geçmiştir, unutmuşsundur. Tekrar oradan sana bir geri dönüş olacak. Bunu bu da söylüyor. Bu da söylüyor. Burada bir kupa prensimiz var. Şimdi kupa prensi bir tekliftir, bir haberdir. Bir adım atmaktır gönülden. Yani bir kupa uzatmaktır. Biraz çocuksu ve toy enerjiler olabilir. Ya da minik bir adım olabilir. Hani seni çok tatmin etmeyen, çok böyle büyük bir teklif, böyle gözünü dolduracak bir teklif değildir. Ama e, şimdi burada da balık var. Fark ettiysen bir kısmet olabilir. Hayatına yeni biri girecek olabilir. Yeni tanışacağın bir kişiyle e, bir adım atmak, bir e, flört dönemine başlamak, bir birlikteliğe başlamak, e, bir kısmet kapını çalacaktır ya da <laughs> e, bir bereket de aynı zamanda temsil eder. Şimdi eğer ki e, bir bebek haberi bekliyorsan, bunu e, parantez içinde belirtmek istiyorum. E, ya bu konuyla ilgili olumlu geri dönüşler alacaksın ya da direkt bu haberi alacaksın. Şimdi balık bebeği de hani bebek, kısmet, hamileliği de temsil ettiği için bunu da belirtmek istedim. Nasıl bir haber bu? Şimdi bunu soracak olursam bak burada da var, burada da. Yani e, bu yirmi dört saat içinde hayatın çok hareketlenecek. Nasıl bir hareketlilik? Ee, sürekli bir şeyler duyacaksın. Ee, seni şaşırtacak ve aynı zamanda da mutlu edecek gelişmeler var burada. Ee, seni zamanında reddeden biri ya da sana çok ilgi göstermeyen bir kişi olur, bir kurum olur. Bir başvuruda bulunmuşsundur bir çalışma için ya da bir yere bir başvuruda bulunmuşsundur ama sana zamanında olumsuz geri dönüş yapan, bak seni soğukta bırakan, seni dışlayan, Kimse veya nereyse oradan sana çok olumlu bir geri dönüş olacak. Şimdi bak bakalım nereye başvurdun son zamanlarda? Nereden red cevabı geldi sana? Tekrar denedin belki, bilemem. Ya da e, bunlar vazgeçti seni reddettikleri için, <laughs> telafi için bir adım var. Yani sana gelen zamanında reddedildiğin bir yerden gelen bir adım var. Ya da bir pişmanlık görüyorum burada. Bir pişmanlık, bir dışlanmışlık, e, telafi etme isteğiyle gelen bir adım var. Şimdi burada bir kupa onlusu, bir de kupa ikilisi kartı var. Mükemmel bir ikili. Mükemmel. Şimdi bak bakalım. Seçeneklerin artıyor olabilir. Şimdi yirmi iki ve iki. Şimdi burada bir ruh eşi bağlantısı var. Aklında biri varsa onunla bir ruh eşi bağlantısı olabilir. Yoksa hayatına girecek bu yeni kısmetle aranda bir ruh eşi bağlantısı olabilir. Bir işi başlamak istiyorsan eğer ortaklık, biriyle ortak bir şekilde adım atmak, yardım almak senin için hayırlı. Bayağı da bereketli. Burada bir iş kurmak ve o işin çok yolunda gitmesinden de bahsedeceği gibi bir konuda bir ikilemdesin diyor bak. İki yolun var. Senin için iki yol var ya da iki seçenek var ya da bir ikilemin var, bilemem. Ee, aslında dikkat edersen buradaki iki yolun da sonu ışık, aydınlık ve hiç herhangi bir yolu da seçersen eğer sonucun sana e, pozitif bir şekilde geleceğini, yani pozitif bir geri dönüş alacağını görüyorum. Yani pişmanlık yok her iki yolun da sonunda ama burada bir ortaklık kararı aldıysan eğer e, bu ortaklığın senin hayrına olduğunu görüyorum. Eğer ki aklında biri varsa bu kişiyle bu yirmi dört saat içinde kesin bir görüşmen olacak. Çok keyifli bir görüşme olacak. Bu kişi senin ailenle tanışmak isteyebilir ya da ailesiyle seni tanıştırmak isteyebilir. Yani ailelerin de devreye gireceği bir süreç olacak senin için, ne ile ilgili, aklındaki kişiyle ilgili. Ya da dediğim gibi e, yeni biriyle tanışacaksın. Bu kişiyle hemen görüşmek isteyeceksiniz ve gayet keyifli geçecek. Başta bir ikileme girebilirsin. Bak yirmi iki, iki numaraya dikkat et. Alt alta geldi. bir ve iki. Yani e, senin için eylem var, hareket var, hareketlenmek var bu süreç içinde. Ama Hemen paniğe kapılmamak ve hemen heyecanlanmamak e, hayrına olur. Neden? Şimdi bak, güneşin altına denge geldi. Diyor ki mutluluğunun uzun sürmesini istiyorsan dengeyi koruman lazım. Hemen böyle mutluluğa kapılıp da e, çok e, yoğun yoğun duygular beslememen ya da belki e, çok mutlu olup da karar vermelerinde biraz dengeyi koruman. Şimdi burada iki yolun vardı ya. Ee, evet, iki yolun sonu da ışık dedim. İki yolun sonunda da senin için pozitif bir e, durum gözüküyor. Yani burada birini seçersen diğerini seçmezsen bir kaybın olmayacak. Her türlü kazançtasın ama bir yol diğerine göre daha ışık. Yani bir yol ya da bir kişi iki kişiyle aynı anda tanışabilirsin de e, hayatına aynı anda iki kişi dahil olabilir de. Yani sonuçta bir kararsızlık, bir ikilem e, durumu görüyorum senin için ama biri senin için çok çok daha iyi, diğeri de iyi, kötü değil ama diğeri e, o kadar da belki birinci seçenek kadar sana mutluluk vermeyecek. Burada dengede olmak var. Şimdi aklındaki kişinin eğer duygularından emin değilsen bu yirmi dört saat içinde bu kişiden duygularına dair gerçekleri duyabilirsin. Duygularını açmak isteyebilir. Bak, Kupa Prensi geldi. Kupa Kralı'yla bitirdik. Şimdi Kupa Kralı duygularda zirveyi yaşamaktır. Yani biri seni seviyorsa o kişi seni gerçekten seviyordur. Ve bir tamamlanma isteği, burada aileleri de aldık. Yani bu kişi seninle ciddi düşünmek istiyor. Belki ciddiyete dair ilk adımları atmaya başlayacaksın bu yirmi dört saat içinde. Bir isteme, söz, e, muhabbeti dönebilir aranızda. Yani bu kişinin seni sevdiğine dair net bir e, davranış ya da net bir tavır göreceksin ya da net bir şey duyacaksın. Hani evet, ben seni seviyorum, kalbim sende ve sana doğru gelmek istiyorum. Çünkü seninle bir döngüyü kapatıp yepyeni bir döngüyü başlatmak istiyorum. Bu ne demek? Bu bizim için yani bunu şöyle yorumlamak istiyorum. Buradaki çocuksu, buradaki bir dakika, buradaki çocuksu, e, olgun olmayan, yani toy, böyle çok minik minik adımlarla gelen, hep bir böyle e, arafta durumlar bitecek. Senin için artık bir kral var. Duyguları konusunda ve istekleri konusunda artık olgunlaşmış ve ne istediğini çok iyi bilen bir kişi var senin için burada.
Yani burada şöyle de bir durum var. Ne dedim? Hani çok mutlu olup belki biraz dengeyi kaçırabilirsin. Seni bu kişi, yani bir anne ya da bir olgun bir karakter hayatında olan seni uyaracak bir konuda belki de çok gaza bastığında o seni biraz durduracak. O karaktere dikkat et. Burada çok pozitif, çok e, olumlu kartları açtım ama bak sonunda bir tilkiyi yine aldık. Yani e, bu tilki ne demek istiyor? Bir bunu aydınlatmak istiyorum. Çünkü kartlar çok olumlu. Bununla bize neyi söylemek istiyorsun? Bakalım. Çünkü burada aşk konusunda aklındaki kişiye dair eğer beni dinliyorsan duygularından yana şüphen olmasın diyor. Yani bu yirmi dört saat içinde bu kişi zaten bunu sana gösterecek. Sevip sahiplenen, hani e, cinsiyetten bağımsız, koruyan, kollayan, anaç ya da babaç bir tavırla seni sahiplenen bir kişi var. E, ve yani Kupa Kralı duyguların zirvesidir. Aynı zamanda yengeç, akrep, balık burcunu gösterir. Yani bu kişiyle bu burçlardan biri ise eğer, ki bu burçlardan olmasına da gerek yok. Olgun, duygularından emin, seni sevip sahiplenen bir kişiyle önündeki yirmi dört saat içinde bir gelişme olacak. Net, yani hani seni tatmin edecek ama bu ilişki eğer devam ederse bir muhabbet, yani bir diyaloğunuz olacak bu yirmi dört saat içinde. Bu ilişki eğer devam ederse önünüzdeki bir yıllık süreçte evliliğe kadar gider. Tabii eğer ki bu kişi geçmişini geride bırakırsa. Değil mi? Yani tilkinin dönüp dolaşıp geleceği yer neresidir? Kürkçü dükkanıdır. Şimdi şöyle bir senaryo çıktı. Bu kişi eğer bu kişiyle aranızda bir ayrılık, bir kopukluk varsa, araya üçüncü kişiler dahil olduysa ilişkide, bunun e, bunu biliyorsanız ya da bilmiyorsanız da fark etmez. Bu kişinin dönüp dolaşıp geleceği yer sizsiniz. Fakat şöyle bir fark var ki bu sefer gelirse duygularından çok emin bir şekilde gelip artık e, sizin kıyınıza yaklaşıp hani orada kalmak için, sizde kalmak için gelecek. Yani bu kişi bu sefer gelirse bir pişmanlıktan dolayı, bakın zamanında sizi ilgisiz bıraktığı için ya da ilgisi çok az belli ettiği için Evet, burada bir ilgisiz bırakma, böyle ilgiyi azar azar verme durumu var. Bu kişi bunu telafi etmek için gelecek. Yani bu tilki kötü niyetli bir tilki değil. Tilkiliğini yapmış zamanında, evet orası ayrı ama şu an e, sendeyim diyor. Ben artık senin kıyılarındayım, başka yerde gitmem diyen bir kişi var. Bıraktığı şey bence çapkınlığı ve tilkiliği olacak. Eğer ki duygusal bir konu için beni dinlediyseniz. Eğer ki hayır ben genel dinlemek istiyorum seni diyorsanız eğer, şimdi önünüzdeki bir yıllık bir süreç, yirmi dört saat içinde yaşayacağınız şey aslında çok mutluluk verici haberler olacak. Hayatınızda belki çok dengesiz geçirdiğiniz bir sürecin sonunda artık dengeye gelecek bazı konular, özellikle aile ve işle ilgili, ortaklıkla ilgili konularda bir dengeyi yakalamak var. Aile fertleri, iş ortamında sevip sahipleneceğinizi görüyorsunuz. Şimdi bir yıllık bir süreçte birazcık aşk hayatınıza ve duygusal konulara yoğunlaşacağınızı görüyorum. Topraklanma, yenilenme var burada. Bırakmanız gereken bir takım konular var ki o da bence birazcık e, ilgisiz his, yani ilgi gerek... E, bir dakika, doğru cümleyi kuracağım <laughs> eminim. Gereken ilgiyi görmediğiniz bir yerden uzaklaşmanız gerektiğini söyledi. Hani e, yeterince değer ve ilgi görmediğiniz yeri bırakıp gitme var. Burada bırakacağınız konu ne? Bir onu sormak istedim. Hareket. Bırakacağınız şey aslında e, yerinizde durup sayıklamak. Ne dedim? Bırakmak, yeterince ilgi ve e, sevgiyi görmediğiniz yerden uzaklaşmak, hareket etmek başka yerlere doğru, başka başlangıçlara doğru. Ee, bunu söyledi kartlar bize ama sağlam temeller atacaksınız. Bakın yarın sizin bir yıllık sürecinizi, hayatınızı bir yıl boyunca etkileyen, yarın dediğim yirmi dört saat içinde kararlar alabilirsiniz. Bir kararı vermişsinizdir zamanında ama çok net olacaksınız. Yani Prens'ten King enerjisine gelmek, yani olgunlaşmak, verdiği kararlardan emin olmak, kesin bir tavır takınmak var burada. Haberleşmeler var. Dengeyi sağlayacaksınız. Bakın çok majör arkana ve kritik kartlar açık ama hep olumlu mesajlar var. Yani önünüzdeki yirmi dört saat içinde alacağınız her bir kararın size çok pozitif geri dönüşü olacak ve kendinizi çok mutlu ve neşeli hissedeceksiniz. Belki duygusal anlamdan da çok tatmin olacağınız bir yirmi dört saat geçireceksiniz. Şimdi bu şekildeydi kartların mesajı.
Son olarak, yani bir takım şeylerin zamanı geldi. Ee, birinin, bakın ne dedim, tilki dönüp dolaşıp kürkçü dükkanına geliyor değil mi? Bu kişinin sana geri dönen her kimse ya da git, sen gidiyorsan eğer bir yere, terk ettiğin bir yere geri döneceksin ve orada e, gerçekten sevip e, sevilip sahipleneceksin. Yani ne bileyim, aileni terk ettiysen, iş yerini terk ettiysen ama pişmanlığını yaşıyorsan ve geri dönmek istiyorsan, önündeki yirmi dört süreçte eğer bunu yaparsan e, senin yararına ve hayrına olacak. Çünkü orada gittiğin yerde sana sahip çıkacak insanlar olacak. Sana kucak açan insanlar olacak. Geri dönmek için tereddüdün varsa eğer bunu yap diyor kartlar. Yenilenme var biraz. Yeni enerjiler, taze enerjiler, mutlu olma, dengeye geldiğin için sevinç duyma gibi gibi konular. Şimdi e, içinden iki soru geçirmeni istiyorum. Herhangi bir soru olabilir. Aşkla ilgili olabilir, e, işle ilgili olabilir, para, kariyer hiç fark etmez. İki soru geçir ve bakalım meleklerin senin için cevabı nedir? Birinci soru, ikinci soru, e, iki de, yani bir ve iki arasından birini de seçebilirsin eğer tek bir sorun varsa. Sadece sana bir melek mesajı istiyorum. O da videoyu sonuna kadar izleyenler için bir e, minik bir hediye olsun. Evet, birinci sorun için, bu da ikinci sorun için. Aklından geçirdiğin sorular için bakalım meleklerin sana mesajı nedir? Birinci soru, ikinci soru. Hazırsan hemen bakalım birinci soru için. Aşk. Senin ihtiyacın olan gerçek aşk ve o sana geliyor. Gerçek aşka, sevgiye güven dedi çok net bir mesajla. İkinci sorun içinse güzellik. Belki bu aralar güzellik operasyonları yaptırmak istiyorsan <laughs> melekler seni destekliyor. Etrafını güzelleştir ve güzelliğin hayatının her alanına yansımasını izle. Çok pozitif iki mesaj verdi melekler bize. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.